Baturay, şimdi sen ne kadar zamandır insanlar tarafından biliniyorsun isim olarak? Ben, Sence? Bence. Bence. Ankara'da biliniyordum hmm. bir dönem, lokal olarak biliniyordum. Hmm. Sonra 2017'de İstanbul'a gelip gitmeye başladım. Pandemiden sonra birazcık benim de kafa yapımı değişmesiyle ben birazcık böyle ee, ya bu iyi işte böyle çok fazla insana gerek yok gibi. Tam diyeyim. da bunu sormak istiyorum. Tam ...düşünüyordum. Da Sonra öyle devam edemeyeceğimi anladım. Yaşta 30'a yaklaşınca... Çok hmm. evet ağır Hayır şöyle ağır yani... Yani e... Allah saklasın. <laughs> <bizim gülüyor> toprağa bakıyor. Yani, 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 ya Allah. Birazcık da beni <laughs> izleyenleri şeyinden... ...kaynaklandı. <laughs> Abi hadi artık falan. Neye hadi diyordum? Hadi artık yani. Abi... Onlar ne bekliyorlar? Yani ilk en basit yırt. Yırt diye bir şey var. Yırt yani bu komple yırt. Yırt. Bu Dur, durumdan yırt artık... <laughs> Nedir? Durum ne? Ben geçen metrobüse bindim. Bir tane seyirci yanıma geldi. O oyunum vardı Mecidiyeköy'de bir AVM hmm. salonunda. Sen oyundan çıkıp metrobüse mi bildin? Yok oyuna metrobüste gidiyordum. O da i̇şte şu o... trafik saati. Ha. Çok hızlı bir... Ama ona yırt derler hakikaten. Geldi yanıma dedi sen niye biniyorsun dedi. Dedim hmm. işte gösteriye gidiyorum hızlı gitmek için yani. Hmm. Araban yok mu dedi. Ben de yok dedim. Hmm. Arabam yok. Yırt. Bırak gitti diyor. Sen de bir şey yapamadın. Falan. Bana kızdı falan. Böyle kızıyorlar? Yani ol istiyor. Böyle benimki biraz patronaj gibi ilerledi. İnsanlar çok inandı hani şey olmasın. Hani bir yere git artık yani. Bunu al götür, insanlara ulaştır. Hı. Bu buradaki bu bir yani orada şablonlar var galiba herkesin aklında. Çünkü şimdi hem müzik performanslarında hem e, tiyatro performanslarında, dizilerde, sinemada falan e, eskiden mutlaka bir yerden başladığın zaman bir Local hero, lokal e, evet, evet. şöhret filan olmak yoktu. Bütün dünyada bunu bize aşıladı. Yani önce bir ulusal yıldız olacaksın, sonra bir dünya yıldızı olacaksın. Ya da kıtasal olabilirsin. Hani Avrupa'da, işte Güney Amerika'da, Kuzey Amerika'da, Afrika'da, e, Middle East'te, e, Kuzey Afrika'da filan. Bütün buralarda bilinen yani bölgesel ya da ülkesel falan filan. Şimdi. E bu kafa değişti galiba ama eski kafanın bunu anlaması mümkün değil. Nedir hocam durum? Şu kadar bin takipçi evet. YouTube'da. Evet. İşte şu kadar Instagram'da var. Bizim işte Kadıköy modada şu kadar seyirci var. <laughs> i̇şte bunlar yetiyor filan. Yani bunu ama hadi yırt hani daha sonra ulusal. Falan. Aslında ya bunu konuşalım. Çünkü burada da mutlaka Dünyadaki bütün yıldızlar aynı şeyi yaptılar değil mi? Hepsinin belgeselleri de var. Yani işte mesela bu Whitney Houston'ı şey yapacaklar, dünya yıldızı yapacaklar. Buna beyaz şarkıları söyletiyorlar. Hmm. Orada siyahiler sinirleniyor. Lan sen niye beyaz şarkıları söylüyorsun diyorlar. Öbürü bilmem falan. Yani onun kuralları vardı eskiden. Şimdi daha lokal kalıp arzu ettiği sanatı arzu ettiği şekilde yapmak, sürdürmek... Mümkün. Evet. Yani e, ama ya... sen nasıl düşünüyorsun yani genç bir adam olarak sen de o şablonda mısın yani Yurt ulan hemen Türkiye çapında olmu yoksa tamam ben bu. Ya yani ben şey fark ettim. Yaptığım şey aslında benim lokal bir şey değil. Her gittim ya ben bu gösterimi yayınladım YouTube'da. Aslında öyle oldu. Hmm. İnsanlara bir anda ben de bir baktım izlen çok izlendi bir anda hmm. gösteri. Ben iyi olduğunu biliyordum gösterimin ama 500 kere oynamıştım zaten. 500 kere sahneye çıkmıştım daha doğrusu aynı oyunu değil. Ben 2 senede bir repertuarımı yeniliyorum ki ben heyecanımı kaybetmeyeyim diye. Sıkılıyorum çünkü bir süre sonra. Ya dedim ben bunu artık oynamak da istemiyorum ben bunu yayınlayayım dedim. Ee, yeni de şakalar birikmiş elimde. Yani yeni bir gösteri çıkacak malzemem de vardı öyle oldu. O benim hiç ummadığım gibi gitti. Yayınladım. Bir anda bir ayda bir buçuk milyonu geçti. Şimdi 2.7 milyon oldu. Sonra o üç ay sonra bir 20 dakika daha yayınladım. O da bir milyonu geçti. O... Çok iyi. Nasıl Güzel. oldu anlamadım. Yani şey oluyor. Ben bir miktar bir para ayırmıştım. Reklam yaparım hani izlensin diye. Bir ayakkabı parası. Ondan harcatmadı sağ olsun. <gülüyor> Kendiliğinden <gülüyor> gitti. Gerçekten. Şeyden değil yani. Böyle maddi olarak yorulduk falan değil de. Ben işin şeyindeydim. Ee, anlatamıyorduk. O kadar yani insanları bunun karşılık bulacağını bizi çok dinlemediler. Yani ben Biraz gibi... e, sesli olarak yayınlayabilir miyiz bazı bazı <laughs> noktalarını? şeyi yayınlayamayın. Yayınlayamıyoruz. Yani o kadar e, yayınlanamaz halde. O zaman işte ne gibi? bu da güzel bir hikaye oluyor. Yani. O zaman gelin salonda seyredin birader falan. Yayınlanamayacak şeyler mi söylüyorsun? E, politik şeyler de var içinde. Ha. Çünkü, çünkü senin bir de bir hikayen var. Yakıp ne zaman o Meral Hanım'ın, Meral Akşener'in gelmesi? Bir, bir ay oldu. Ekim'de geldi galiba. Evet gazetelerde çıktı o. Evet. Sen bir şey söylüyorsun, onunla ilgili bir şaka yapıyorsun. Şey demiştim ya, babam eski MHP'li kafası karışık. Arada gelip bana Meral Hanım'ı soruyor diye bir şakam var. Ha. onu yaptım. Evet. Meral Hanım da bana cevap vermişti yazın. Nereden cevap veriyor? Instagram'dan story attı bana. Ben çok <laughs> şaşırdım. Ben berberdeydim. Hocam Bakın arzu ya. ettiğimiz Türk... hareketler. Evet. Ya berberdeydim. Arkadaşım vardı yanımda. Berber kafa malıp boyu soktu böyle. Bir adamın en çaresiz anı yani kafanla <laughs> <bir> adamın <laughs> eli en <ensenliyorum. gülüyor> Şöyle bir şey gördüm. Meral Akşener hikayesi senden bahsetti diye böyle. O an daha bunu deliğine bakarken bir sürü şey düşündüm. Ne olarak bahsetti, ne diye bahsetti, <laughs> kötü bir şey mi oldu, tepkimi verdi, bir şey mi oldu? Dedim ki arkadaşım bir bakar mısın gerçek mi falan filan diye. bak baktı böyle ben izledim. Telefonum çalmaya başladı bu arada İzliyorum. Bir aynı anda çalmaya başladı telefonum. Onu böyle böyle oldu ne diyeceğimi bilemedim. Ay ben bir şey yapmayayım dedim. Böyle <laughs> yaptım. Bir şey bir şey yapamam şu an dedim. Yani ne diyeyim şu an dedim. <laughs> bir şey de, o i̇nsanlar bu konularda birazcık şey yap. Ben daha çok böyle hani bunu şakası yapılmaz denen şeyler var. Yani illa böyle eci noktalar değil de abi bu toplara girme. Niye? Herkes konuşuyor masadan kalkınca. Hı. Ben bunu sahnede anlatmak istedim ve insanlara da bu karşılık buluyor. Bulmaya devam ediyor. Çok büyük bir sıkıntı da yaşamadım açıkçası. E, yapılabiliyor. Yaptık biz. Kalabalığa da yapalım. Ben herhalde bu 7 ay oldu. Mart'tan bu yana. 7 ayda ben 50 60 tane oyun oynadım. Hepsi de dolu dolu sağ olsun seyirci de geldi. Çok eğleniyor insanlar. Çok gülüyor. Aslında bir e, seçim ortamına doğru hızla yaklaşırken sence diyebilir miyiz ki bu e, sahne performanslarını yapanlar ama tabii ki hı hı. E, arkadaşlarımız gibi e, gidip orada çalışılmış, hazırlanmış bir tiyatro oyunu sunanlar ya da cabbar gibi eee işte gidip şarkılarını söyleyenler değil de senin gibi e, şakaları test edenler. Her seferinde de test etmesi gerekenler aslında. <laughs> gerçekten insanların nabzını tutuyor diyebilir miyiz? Ya, evet. Çünkü eğer reaksiyon almazsan yani sana sorsalar aslında bir sürü şey öğrenirler. <laughs> Yaptı çünkü deniyorsun onu. Evet. Yani bu şehirde deniyorsun, sonra gidip evet. öbür şehirde Tabii. deniyorsun. İçinde siyasi şakalar da var. Var. Yani ayıp nedir, ayıp olmayan nedir, ne söylenebilir, ne ne kadar konuşulabilir, ne kadar bu meseleyi daha karıştırabiliriz falan. Tabii. Yani bütün bunları sen aslında her seferinde test ediyorsun. E, ediyorum çünkü... E, onlar... Yani en iyi kamuoyu yoklaması sende olabilir mi mesela? <laughs> Şimdi <Şurada> öyle değil. <diyeyim. gülüyor> <laughs> Şimdi her Şöyle siyasi diyeyim. lideri de alamıyor. <laughs> Ya niye? Evet işte. Ya şöyle benim aslında oradaki anlattığım şey siyasi mizah, politik mizah değil. Bunlarla çok uğraşıyorsunuz. Bunlar bu kadar konuşulacak şeyler değil. Asıl mesele daha özünde ya. Bizim ürettiğimiz bir şey bu. Dayım ben aslında anladım. Ya bir, bir genç, genç adam var. Ee, Cumhurbaşkanının taklidini evet, yapıyor. Bir, çok ismini ve, ve bana o kadar, o kadar tatlı geliyor ki. Hı -hı. Yani çünkü onun yaklaşımında tabii pek akıllı duruyor maşallah. Yani şakada nereye kadar gidecek, nereye, nerede duracak falan. Çok iyi biliyor ve e, çok hoş gösteriyor. Evet. Çok tatlı, çok İnsancı. barışçı gösteriyor. Çok insancıl gösteriyor. Evet. Yani e, işte e, Bay Kemal Hı -hı. şakaları yapıyor. Hı -hı. Yani oradan bir sanki öyle bir dünya varmış. Yani sanki arada Cumhurbaşkanıyla muhalefet lideri ara sıra telefonlaşırlarmış birbirlerine hmm. tatlı böyle atışırlarmış aralarında filan gibi bir an olsun birkaç saniye için buna inanıyoruz gibi. sonra hemen ayılıyoruz ama ya <laughs> sonra ayılıyoruz <doğru>. sonra bir bildirim geliyor hiç öyle değil, <gülüyor> değil. <gülüyor> yani ama ne kadar aslında komedi ne kadar Evet. Bu topraklara ait ve ne tatlı yani. Ama onu tabii yasaklamaz sen. Yani sen şurada dur sen şurada dur hafif sağa dön falan demezsen tabii komedi özgür ortamında evet. çok barışçı oluyor aynı zamanda. Ya bir ajandayla hiçbir şakayı yazmadım. Ben bu şakayı yapayım da böyle bir şey geçsin. Peki ama durayım diyorsun. Nasıl yani? Ya bu kadar da demeyeyim diyorsun ya. Yani. Tabii ki diyorum. Onu demezsem olmaz. Çünkü onun da alameti farikası o bence. Ha. Bir noktada onu yapabilmek yani o başka konular hakkında yani turneye gittin, şakaları yaptın. Dur bakalım o şehirden çıkış da var sonra. Ta Tabii ama işte ben onu öngörüyorum. Ki başka <laughs> bir şehre de gidelim, değil mi? Ben onu öngörüyorum. Oraya diye. yerleşmeyelim Tabii. yani. Tabii yani. Ya Şimdi da hangi şehirdeyiz diyor. <laughs> <laughs> ya, ya. Ya yok sağ olsun gelenler de benim muhatap olduğum kitle çok güzel bir kitle. Yani gösterime gelenler çok akıllı Estaflu öyle değil de yani böyle ne yapmak istediğimi niyetimin çok farkındalar. Hani hmm. bir şeyci değilim ben. Zaten gösterim münytajı olarak da büyük bir kısmı bunu tutmuyor zaten. Hmm. O gösterim de tutmadı ama çok daha dikkatli. <laughs>